Tabii bazı kişiler var, bildiğini paylaşmak istemiyor bir başkasıyla. Çünkü paylaşırsam o kişi benim yerime geçebilir düşüncesi olabiliyor. Bundan dolayı bildiğini sır gibi saklıyor. Tabii bu kötü niyetli bir bakış açısı. Bir de bunun farklı bir bakış açısı var. Şimdi bilgi iki şekildedir. Bir açık bilgi, bilgidir. Yani anlatabildiğiniz bir bilgi. Bir öğretmenin çıkıp bir şeyler anlatması gibi. Veya işte nasıl yapılır videoları vardır ya YouTube'da veya farklı platformlarda. Girersiniz, şu yemek nasıl yapılır dersiniz veya şu işin tamiratı nasıl yapılır dersiniz ve o videoda o kişi onu anlatır ve siz de onu öğrenmiş olursunuz. Bu açık bilgi. Bir de bazı bilgi türleri var, anlatılmıyor. Yani aslında tecrübeyle kazanılı- kazanılıyor. Mesela şimdi bir doktora bir ameliyatın nasıl yapılması gerektiğini size çok iyi bir şekilde anlatabilir. Ama o elinin titrememesi olayını anlat dediğinizde, ya nasıl elin titremeden duruyorsun dediğinde bunu anlatamayabilir. Bu kapalı bilgi oluyor işte. İnsanlardaki bilgi kapalı bilgi mi, açık bilgi mi? Belki de sizin ya bu da bana hiçbir bildiğini anlatmıyor dediğiniz kişinin bilgisi kapalı bilgi olabilir. Bazı kişiler de yani aslında bazıları için bazı bilgiler açık bilgiyken bazıları için o bilgi kapalı bilgi olabiliyor. Çünkü anlat nasıl anlatacağım? Anlatamıyor biliyor da. Bundan dolayı bakış açısını o şekilde yapmak gerekiyor. Ve şimdi burada öğrenmenin diğer bir boyutu çıkıyor. Madem ki kişilerde kapalı bilgi var ve bu kapalı bilgiyi o kişi anlatamıyor, gözlemle öğreneceksiniz. Mesela bir berber çırağına baktığımız zaman ilk etapta ne yapıyor? Ustasının eline bakıyor, değil mi? Bakarak öğreniyor. O işte bakarak öğrenme, örnek alma dediğimiz aşama var. Bazen de bu şekilde öğrenme usulleri olabiliyor. Ve burada kısa bir anekdot. Ben de bir babayım, benim de bir oğlum var. Ee, tabii oğluma benim örnek kişi olmam lazım. Şimdi ben oğluma her şeyi anlatırım ya böyle yap, iyi bir insan ol, şöyle ol, böyle ol anlatabilirim. Fakat ben ona örnek olmazsam, anlattıklarımı kendim uygulamazsam hiçbir faydası kalmaz. Çünkü o benden gördüklerini uygulayacak.